Arkadaşlar bir diğer videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yerimden bile kalkmadım yani mola bile vermedim. Hızlıca video yüklemem gerekiyor. Şimdi demiş ki bir grup arkadaş bir konser bileti alıyor. Hemen şunu değiştirelim. Fenerbahçeli arkadaşlar varsa kızmasın. Bir grup arkadaş, daha doğrusu Galatasaraylı varsa, bir grup arkadaş bir konser bileti için bilet alıyor. Yani mantıken biletler üzerinde yazan koltuk numaraları toplamı tek sayı, gruptaki arkadaş sayısı çift sayı. Oo. Güzel soru. Şimdi arkadaşlar grupta çift sayıda arkadaş var. Mantıken şöyle düşünün. 6 kişi varsanız toplam 6 tane bilet almanız gerekiyor. Bunlar bizim biletlerimiz olsun, tamam mı? O zaman şöyle bilmeliyiz. Hani grupta çift sayıda arkadaş varsa burada bizim bilet sayımız ne olmalı? Çift olmalı. Doğru mu? Evet. Şöyle yazalım. Bilet sayısı. Güzel, bak bu mantık hoş. Şimdi bilet sayısının biz çift olduğunu bulduk. Bu bir. Geldim. Hangi bilgiyi kullanmadık? Gruptaki arkadaş sayısının çift olmasını kullandık bir şekilde. İlk bilgiyi kullanmadık. Onu kullanmam lazım. Şimdi demiş ki biletler üzerinde yazan koltuk numaralarının toplamı tek sayı. Şimdi çift sayım var arkadaşlar. Benim bilet adetim çift sayı. Örnek veriyorum, iki tane biletim olsa burada yazan koltuk numaralarının tek sayı gelmesi için birinin çift birinin tek olması lazım. Doğru mu? Evet. Şimdi 4 tane biletim olduğunu düşünelim. Bunu mesela koltuk numaraları üzerinde yazan sayıların çift ya da tek olduğunu bulacağız. Bunların toplamı tek olacak. Bunu nasıl elde edebilir? Mesela çift olsa biri, diğeri tek olsa tek olur. Doğru mu? Evet. Şimdi o zaman birinin olması lazım. Tekse çift olması lazım ki ne olsun? Teklik yine bozulmasın. Doğru mu? O zaman yine çift olması lazım. Bak mantık şu. Çift artı tek neydi? Adım adım gidelim, tek. Şimdi sen tekten diğer bileti şunu görmeyelim. Diğer bileti mesela toplayacaksın. Eğer buna tek dersen toplam çift olur. Biz ne dedik? Çift olsun. Sonra bu üçünün toplamı yine ne oldu? Tek. Eğer sen diğer şu kalan bilete tek dersen toplam yine çift olur. Biz tek istiyorduk. O zaman bu da ne olmalı yine? Çift olmalı. Tamam. Tamam. Bak geldim diğer 6'ya. Şimdi bir de 6 olabilirdi. Yani çift diyor ya, basite indirgiyorum. Belki 100 bin tane. Hani 100 kişilik bir ne diyelim arkadaş grubu var. 100 tane bilet aldı. Biz şimdi oturup da hani bilet sayısının kesin değerini bilmediğimiz için hepsini hesaplamayacağız. Basit olanı hesaplayacağız. Büyüğe uyarlayacağız. Yani diyeceğiz ki hani bilet sayısı çift küçük bir sayı için bu mantıktaysa çift büyük bir sayıda da aynı mantıkta olmak zorunda biçimde düşünmemiz gerekiyor. Şimdi incelediğinde bak çift var, tek var, tek var, çift var. Yani senin her zaman tek bilet sayın, yani ne diyelim tek bilet değil de tek koltuk sayın bir tane olmalı. Diğerleri otomatik çift olmalı. Böyle olursa sağlar mı? Şöyle düşün. 5 tane çiftin toplamı nedir? Çift, çiftle tekin toplamı nedir? Tek. Aa hocam sağladı. Hani mantığı anladın mı? Yani senin biletlerindeki koltuk sayılarından biri tek, geri kalanın hepsi çift olmak zorunda ki şu öncülü sağlasın, tamam mı? Verdiği ifadeyi doğrudur. Şimdi hangisi kesinlikle doğru diyor? Çatır çatır bulacağız. Bak diyor ki gruptaki çift numaralı bileti olanların sayısı tektir. Şimdi şöyle düşün. Örnek veriyorum. 4 kişilik bir arkadaş grubunda bir tane tek bilet varsa 3 tane çift vardır. 100 kişilik bir arkadaş grubunda bir tane tek olacaktı. 99 çift oluyordu. Hani her zaman toplam arkadaş sayısı çift olduğu için bir tane tekim olduğu için geri kalan çift bilet sahibi olanlar her zaman tek olacak. Tamam. Ama yine örnek vereyim daha mı iyi anlarsın? Daha iyi anlarsın daha doğrusu. Şimdi 6 tane çift ne diyelim 6 tane arkadaşım var. Hocam bir tanesinin koltuk sayısı tek olacaktı. O zaman diğer otomatik hepsi ne olacaktı? 5 tane çift olacaktı. O zaman çift numaralı biletlerin sahibi olanlar her zaman tek sayılı oluyor. Tamam mı? Grupta tek numaralı bilet olanların sayısı çift. Hayır, tek numaralı olanların sayısı bir tane. Çift değil kardeşim, bu gitti. Eledim bak. 2'yi eledim, hiç acıma.
3'e bakacağım. 3'ü de bulursam tamam. Gruptaki tek ve çift numaralı bileti olanların sayısı eşittir. Şimdi iki kişilik bir arkadaş grubu olsa birinde çift birinde tek olurdu. İkisinde de ne olurdu? Eşit olurdu. Tamam. Yani bir tek bir çiftim var. Tamam. Sayı bakımından eşit. Ancak diyorum ki 4 tane arkadaş olsa bir tane tek var. 3 tane çift var. O zaman oldu tek bilete sahip insan sayısı 1. Çift bilete sahip insan sayısı 3. Eşit mi oldu? Hayır, eşit olmadı. O yüzden bunun kesinliği var mı? Kesinliği yok abi. Geçtik o yüzden. Ne oldu? Yalnız 1. Tamam. Bak kaliteli sorudur, anlamadıysan geriye sar. Anla. Çok bak basit soru. Çok iyi düşünülmüş. Sade. Böyle ufak hani böyle hikaye gibi TYT sınavlarındaki gibi uzun hikayeli bir soru değil. Ama cidden çok sağlam mantıksal düşünmeyi gerektiren bir soru, tamam. O yüzden geriye sarıp bir daha dinlemeni tavsiye ederim. Geldik arkadaşlar iki tane baba soruya. Bunlar da yine hani sağlam sorular. İnşallah ÖSYM 2026'da böyle sorular sorar da sizler farkınızı ortaya koyarsınız. Şimdi şekildeki abaküste eşit uzunluktaki 3 tane çubuk var. Çubukların eşit uzunluğu var. Tamam. Hatta bu bilgiyi eşit diyelim şu şekilde. Eşit uzunluktaki 3 çubuğu aralarında boşluk olmayacak biçimde sıralanmış. Sarı, mavi ve kırmızı renkli boncukların birim cinsinden uzunlukları sarı, S, M, K. Yani baş harfleri, tamam. Sayılardır. Sayma sayıymış. Zaten mantıken öyle olmalı. Abaküsün en üst ve orta sırasındaki çubukların boş kalan kısımları eşit uzunluktadır. Şimdi şöyle düşünün. Çubuklardan bir tanesinin birim cinsinden uzunluğu çiftmiş. Şimdi arkadaşlar çubukların toplam uzunluğu çift. Ne diyelim? Ç, Ç, Ç. Tamam, bu çubukların toplam uzunluğu. Şuradaki bilgi önemli. Bunu güzel okumadım. Abaküsün en üst ve orta sıradaki çubuklarının boş kalan kısımları eşit uzunluktadır. Yani şurası eşit uzunlukta kalıyorsa arkadaşlar, o zaman mantıken şuradaki parçayla buradaki parçanın eşit uzunlukta olması gerekiyor. Doğru mu? Evet. Bakalım buradaki parçamızı oluşturan ne var? 2 tane mavi artı 3 tane sarı var. Bu neye eşit olmalı o zaman? 3 tane kırmızıya. Bunu şu şekilde güzelleştirelim. 2 tane mavi eşittir 3 tane kırmızı eksi 3 tane sarı olsun. Buradan 2 tane mavi eşittir 3 parantezinde K eksi S olsun. Şimdi niye böyle yaptım? Hemen onu bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar burada 2 çarpan olduğu için her türlü buranın sonucu ne gelecek? Çift. Benim burada tek ifadem varsa buranın sonucu ne olmalı? Çift. Yani K eksi S dediğim ifade her türlü ne gelmek zorunda? Çift gelmek zorunda. Bu gibi çiftlik teklik sorularını da hemen şunu da yazalım. Önce M'yi yazalım hatta. M, K ve S ifadem vardı. Tamam. Çubuklardan bir tanesinin uzunluğu da çift. Tamam. Şimdi bakalım nasıl yapabiliriz? Başka bir ihtimalimiz var mı acaba açıklayabilecek? Onu düşünüyorum. Hiç kullanmadığımız bir bilgi var mı? Hiç kullanmadığımız bir bilgi var mı? Yok herhalde ya. Çubukların boş kalan kısımların uzunlukları birbirine eşit demiş arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl düşünebiliriz? Kaliteli bir şekilde düşünebilir miyim? Onu düşünüyorum. Şimdi biz buranın uzunluğunu bilmiyoruz. Ancak buranın uzunluğunu şu şekilde bulabiliriz. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi benim toplam çubuk uzunluğum sonuç olarak çiftti. Çift eksi 3K diyebilirim. Doğru mu? Evet. Mesela diğer için aynı şu şekilde düşünecek olursam çift eksi ne diyelim? 2, 3 tane sarı vardı. 3 sarı eksi 2 tane de mavi vardı. Sonuç olarak bunlar birbirine eşitti. Yine aynı şeye denk geliriz. Tamam, buradan sonra kalalım. Biraz bekleyelim. Şimdi okuyalım. Çubuklardan bir tanesini bunu okumuştuk. Geldik şimdi. Üçüncü öncüle bakalım hatta. Üçüncü öncülde diyor ki arkadaşlar K çift ise S çifttir. Baktığım zaman örnek veriyorum. K çift ise çıkarımın sonucu çift gelmesi için doğru hocam. S çift olmalı. Çok güzel bak. 3'ü bulduk. Hatta 3 olmayanları da eleyelim. Keşke şunu da elesek çok güzel olurdu.
Onu mantıken de eleyemeyiz. Şimdi demiş ki arkadaşlar diğerlerini şey yapacağız. Adamın verdiği bilgiye göre kullanmam gerekiyor. M tek ise. Demiş ki M tek ise M'yi tek alalım. Bunu tek aldım. Bu ikisi aynı olmalı. Doğru mu? Evet. Yani çift ise çift, tek ise tek olsun dedim. Tamam. M'yi de tek aldım. O zaman her iki durumun içinde tek aldım. Şimdi M tek ise en alttaki çubuğa geldim. Burası. En alttaki çubuğun boş kalan kısmının uzunluğu çifttir. Bekle. Şimdi burada ne var? Bir tane mavi var. Bir tane kırmızı var. Bir tane sarı var. Bir de boşluk var. Şimdi öncelikle şu MKS'ye bakalım. Hatta bunu şöyle düşünelim arkadaşlar. Şimdi benim çubuk uzunluğumun toplamı çiftti. Ben çiftten M artı K artı S'lik parçayı çıkaracağım. Sonuç olarak buradaki boş kalan kısmı bulacağım. Doğru mu? Boşluk yazayım. Boşluğun çift mi tek mi olduğuna bakalım. Şimdi sağlama yapalım. Hocam K eksi şunu şöyle yazarsam Ç eksi M eksi K eksi S. Doğru mu? Evet. Şimdi biz şuradan şunu söyleyebiliriz. Şimdi K eksi S çiftse otomatik olarak ikisi ya çifttir ya tektir. Hatta böyle de yapmayalım şöyle. İkisi ya tektir ya çifttir. Hocam çift olsa toplamı çift. Tek olsa toplamı nedir? Çift. Doğru mu? Tek artı tek çifttir. Çift artı çift çifttir. Yani şurası her türlü ne gelmeli? Çift. Adam sen M'ye tek dedin. Tekten çiftin toplamı nedir? Tek. O zaman hocam ben çiftten teki çıkarırsam tek. Yani benim boşluğum ne olmalı? Tek. Adam demiş ki boş kalan kısmın uzunluğu çifttir. Yok öyle bir şey. Ele. Hatta cevap ne geldi otomatik? Ceyhan. İşaretler geçelim. İkinci öncülü çözmeyiz arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Onu da çözerim. Yine bunu sileyim arkadaşlar. Olur mu? Onu da sileyim. Bir daha bakalım şöyle hatta. Siz zaten videoyu durdurup orayı alırsınız. Şimdi demiş ki S tek ise. Hocam bak S tek ise benim öncülüm şu olmalı. O zaman gelirim buraya tek yazarım. Buraya tek yazarım. M için bir şeyim yok. M çift olabilir. Tek de olabilir. Beni hiç ilgilendirmez orası. Sen dedin S tek, o zaman kırmızı da tek olmalı. S tek ise ortadaki çubuğun boş kalan kısmının uzunluğu tektir. S tek ise kırmızı neydi? Tek. O zaman çubuğun uzunluğu çiftti. Çubuktan 3 tane kırmızıyı çıkaracağım. Kırmızı neydi arkadaşlar? S tek olduğu için kırmızı da tekti. Şurası tekten tekin çarpımından tek geldi. Şimdi ben şunu biliyorum. Çift eksi tek. Çift eksi tek nedir? Tek. Adam ne demiş? Tek. O zaman cevap doğrudur. 2 ve 3 C seçeneği gelmiş oldu. Bu da cidden kaliteli bir soruydu. Umarım anlaşılır olmuştur. Şimdi geldik baba sorular arkadaşlar. Bu gibi sorular arkadaşlar aslında soru basit. Ancak görmezseniz zorlanırsınız. Şimdi demiş ki A, B, B, A, A, A ve B, B iki basamaklı sayılardır. İki basamaklı doğal sayısı biz burada ne yapacağız? Basamak kavramı yani sayı çözümlemesi yapıp soruyu çözeceğiz. Bakın ipucunu da bulduk. İki basamaklı doğal sayılar olmak üzere gerçel sayı doğrusu üzerinde AA noktasındaki karınca ok yönünde BB noktasındaki yuvasına giderken uzun kenarları AB ve BA birim olan dikdörtgen engellerin çevresinden dolandığı için yolunu 64 birim uzatmış. Şimdi ben diyorum ki arkadaşlar bakın adam ne yapmış? Çevresinden dolandı ya. Şimdi burada çevresi dediği kısım nereye geliyor? Nereye tekabül ediyor? Onu bulmamız lazım. Şöyle yapalım. Şimdi bakın. Çevresi dediği kısmın birisi burası. Doğru mu? Evet. Hocam bir bura var. Sonra bir bura var. Bir bura var. Bir bura var. Bir bura var. Şimdi ben şuraların uzunluğunu biliyor muyum arkadaşlar? Bakın mantıklı düşünelim. Ben buranın uzunluğunu biliyor muyum? Hayır. Buranın uzunluğunu biliyor muyum? Hayır. Şurayı biliyor muyum? Burayı da bilmiyorum. Ne yapacağım? Düşüneceğim. Şimdi buradaki mantık şu arkadaşlar bakın buradaki mavi kısım yani şura ile şura normal zaten yolda gitseydi de buradan gitmeyecek miydi? Evet.
O yüzden hani bunlar sizce fazlalık oluşturmuş olabilir mi? Hayır. Neden? Hocam normal vakitte de bu kısımlara eş parça olarak şuradaki mavi gidecekti. Adam burada mavi gitmiş. Sonuç olarak uzatmış mı oluyor? Hani 64 birimlik uzatmaya etki ediyor mu bunlar? Hayır. E peki hocam bunlar etki etmiyor da şurası etki ediyor diyebilirsin. Evet işte bu 3 tane kırmızı parça arkadaşlar yolu 64 birim uzatmışsa demek ki bu 3 kırmızının toplamı neye eşit olmalı? 64'e. Bak güzel mantık. Hocam peki şurayı nasıl bulacağız? Burayı da şöyle yapacağız. AB sonuç olarak şurası AB değil miydi? Bak şurayı şöyle. Burası AB değil miydi? Evet. AB'den bu parçayı çıkarırım. Şurayı bulmaz mıyım? Evet. O zaman AB 2 basamaklı sayısından BA 2 basamaklı sayısını çıkarıp şuradaki küçük kırmızı parçayı da bulmuş olurum. Hocam en son ne işlem kaldı? En son da şu işlem kaldı kardeşim bak. AB, BA ve bu 3 sayıyı toplayacağız. Şu daha doğrusu 3 tane turuncu ifadeyi toplayıp 64'e eşitleyip bulacağız. Hocam bu kadar basit mi? Basit. Çünkü bitti. Sorunun görmemiz gereken yerini gördük. Toplayacak olursak AB artı BA artı şunu parantez içinde kendi içinde yapacağım arkadaşlar. Hatta farklı kalemle yapacağım. Tam böyle net bir şekilde gözüksün. AB eksi BA. Şunu da hatta dedim. Bunların sonuç olarak toplamı kaçmış? 64. Artık çözümlemeyi biliyoruz. Şu ifadeyi çözümlersek ne gelir? 10 tane A artı 1 tane B geldi. Şu ifadeyi çözümlersek 10 tane B artı A geldi. Doğru mu? Evet. Şimdi buraya artı dedim. Şimdi şu ifadeyi kendi içinde önce bunu çözümleyelim. 10A artı B hocam. Eksi koydum başına bak. Şu ifadeyi de kendi içinde çözümleyeceğim. Hatta onu da kırmızıyla çözümleyeceğim. Tamam. Karışmasın diye 10 tane B artı A'dır. Doğru mu? Bak kapattım. Bu kırmızı ve şimdi bu da mavi, tamam. Hocam niye çift parantez? Bu mavi parantez arkadaşlar şu buradaki ifadenin, yani yukarıdaki ifadenin. Kırmızı parantez de şu kırmızıyla belirttiğim sayının, tamam mı? Umarım anlaşılır olmuştur arası. Geldim. Şimdi eşittir kaç? 64. Bir de arkadaşlar sakın şunu yapmayın. Hocam işte biz direkt gidip şurayı şöyle yazamayız mıyız? Yani eksi var ya başında. Eksi 10 tane B eksi A. Evet böyle yazarsın ancak bir yerden sonra şöyle oluyor. Sen mesela sayı çözümlemesinde arkadaşlar sayı çözümlemesi yaptığınız zaman sayının başına eksi getiremezsiniz. Hani basamak kavramında çözümlemede eksi diye bir şey olmaz. Eksi nereden gelir? Çıkarma işlemi vardır. Oradan eksi gelir. Çünkü sen şöyle düşün. Bir sayı yazarken mesela 312. 312'yi çözümlerken şöyle mi çözümlüyorsun? 312 dedim. Ya da 312 diyelim. İşte hocam 300 artı artı demeyelim. Eksi 20 artı 30 artı 2. Hani bu şekilde mi çözümlüyorsun? Hayır, niye? Direkt öyle değil hocam. Şöyle çözüm derim işte. 300 artı 10 artı 2, tamam. O yüzden basamak kavramında eksi gelmez. Bu eksi nereden geldi? Çıkarmadan. O yüzden onu belirtmek için hatta kırmızıyla ayrı bir daha belirttim. Tamam. Geldim hocam 10 tane A burada, bir tane A burada, 11 tane A var. Hocam bir tane B, 10 tane B, 11 tane B oldu. Güzel. Geldim yan tarafa, bunları kendi içinde yapalım. Bak 10 tane A vardı, B vardı. Eksiyi dağıtıyorum. Eksi 10 tane B. Hocam eksi 1 tane A eşittir kaç? 64. Adım adım. Sakin sakin. Buraya kadar mantığını çözdük. Gidip niye işlemde yanlış yapalım? Artı dedim, parantez açtım. Hocam 10A vardı. Bir tanesi gitti kaç? Artı 9A kaldı. Hocam bir tane B burada. Eksi 10 tane B burada. Eksi 9 tane B eşittir kaç? 64. Hadi devam edelim. 11A artı 11B. Doğru mudur? Evet. Sorunun sonuna gelince niye kötü yazmaya başladıysam. 11 tane A artı 11 tane B dedim. Şurada artıyla 9A'nın çarpımı nedir? Yine artı 9A'dır. Hocam artıyla eksinin çarpımı nedir? Eksi, o yüzden eksi 9B eşittir kaç geldi arkadaşlar? 64. Düzenlersen bak ne oldu? Artı 11A artı 9A da 20 tane A. Hocam 11B buradan 9'a gitti. Artı 2 tane B kalmış oldu. Buranın sonucu neymiş? 64. Şimdi mantıken şöyle düşün. Buraya sen öyle güzel bir ifade yazacaksın ki arkadaşlar. Hani AB'ye öyle güzel bir değer vereceksin ki 64 elde edeceksin. Bunu en basit şöyle oluşturabilirsin. Bak mesela A'ya 1 desen 40 olur. B bir rakam. Rakam olduğu halde hani B bir rakamsa maksimum 9 olur. Sağlamaz.
A'ya 2 dersen 40 olur. Burasının 24 olması lazım. B 12 olamaz rakam. O zaman hocam A'ya 3 desek 60 olur. B dediğin ifadeye de 4 kalmalı ki. Daha doğrusu 60 ise burası. Şurasının 4 olması lazım ki sonuç 64 gelsin. O zaman B dediğim ifadede kaç olmalı? 2. A'yı B'yi bu şekilde bulduk mu? Bulduk. Soru sen bize ne diyorsun? Demiş ki buna göre dikdörtgen engeller olmasaydı karıncanın yuvasına gitmek için yürüdüğü yol kaç birim olurdu? Şimdi A kaçtı arkadaşlar? 3. Burası nedir? 33. B dediğim ifade kaçtır? 33. B dediğim ifade de 22. Yani hocam illa burada 33'ten 22'ye gidiyor. Eksi 11. Hayır, uzunluk dediği için arkadaşlar uzunluk negatif olamaz. 33'ten 22'ye sonuç olarak mutlak değer içinde bir çıkarma yaparsınız. Tamam mıdır? Uzunluk olduğu için. Buradan olur. Mutlak değer içinde eksi 11 olur. Bu da 11'dir. Yani 11 ne diyelim? Kilometre midir, metre midir? Orayı bilmiyorum. Santim demek daha mantıklı karınca olduğu için. 11 santimlik bir yol yürümüş olurdu karıncamız. Engeller olmasaydı. Evet, bu şekilde arkadaşlar zoru çözüm bir noktasını, daha doğrusu videosunu noktalamış olduk. İki tane video oldu. Ama cidden kaliteli sorular çözdüğümüzü düşünüyorum. Biraz anlatımda hani anlamadığınız yerler varsa arkadaşlar o cidden hani bir hocanın yapabileceği bir şey değil. Hani sorular zor olduğu için elimizden geldiğince basit indirgemeye çalışsak da şöyle anlamadığınız ve zorlandığınız noktalar olacak. Çünkü neden? Zaten direkt çok basit bir şekilde anlayıp yapsaydın adı üstüne o soru zor olmaz hani. Normal basit bir soru olurdu. Ama kendinizi bu gibi zor sorulara alıştırarak ya da soru çözümlerini izleyerek yavaş yavaş gelişeceksiniz eğer temeliniz yoksa. Zaten matematik temeliniz varsa ve iyiyseniz ha hocam işte cidden iyi bir çözüm yaptı hoca der geçersiniz. Yarın da arkadaşlar pazar günü dinlenmek yok maalesef. Biraz bizim programımız yoğun. Bölme ve bölünebilme konusunu işleyeceğiz. Kampımız umarım güzel gidiyordur. Yorumlarda kamp hakkındaki düşüncelerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında da ne diyelim, sizin çalışmalarınız nasıl gidiyor mesela? Onun hakkında da fikir verebilirsiniz. Ya da fikir danışacağınız yerler olursa işte hocam şu konuya şu kadar hafta ayırmam sizce mantıklı mı gibi. Bu gibi konularda da sizlere yardımcı olurum. Fazla da uzatmayalım. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir sonraki kamp videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.